Devin hükmü. O eşyalara bakmadım ya. Gelince bakacağım.
O eşya nerfli gelir ya.
Kanka bunu net alacağız sonraki sezon, tamam mı?
Böyle bir şey gelmezler.
Bu da çok güçlü olacak. Başka PD çok güçlü olacak.
Hı hı. Guinsoo geri dönebilir tekrardan.
Onu pinglemedim mi?
Guinsoo çünkü
Guinsoo da kesinlikle güzel olur, güçlü olur.
Master Yi'ye o mahvolmuş Guinsoo'lar.
Mikasa 5. ayın kutlu olsun.
ADC'ler aynı şekilde. Ama bu şekilde getirmezler adro çünkü tanklara çok kırık.
Çok mu kırık?
Yani Haşmetli de şey de kurtarmaz. Kraken de kurtarmıyor.
E biz de off tank oynarsak?
Adamların 10K canı oluyor. Kanka herkesin canı fazla oluyor. Ben şeyi anlamadım. Suikastçılar ne yapmayı düşünüyor?
Karabalta nasıl?
Yok kanka bak. Adamlar 9K canı var, 10K canları oluyor.
9K nasıl yapılıyor kanka?
Devin hükmü yüzünden devin hükmü vurduğun hasarın %10'unu azami can kazanıyorsun. Tamam Allah. Flash'ı koysana yukarı doğru. Flash'ını attı çünkü.
Bot flash attı lan level 1'de kafama.
Hı hı. Bu da bitkinlik bastı.
Manyak bunlar kanka. Nasıl bir teşkilata denk geldik biz?
Bu arada her büyüsünü attı. Her büyüsü. <laughs> Bütün büyülerini attılar. Ama iki olacaklar.
Biz de attık ama.
Çık. Benim flash'ım var hocam. Benim flash'ım var.
Bak FPS ne böyle? Sabit olsun abi, sabit. Sabit olmuyor, beni tilt ediyor. Bazen düşüyor, bazen çıkıyor. Bunu yaşayanlar var mı ya? Şuna bir tane var mı?
Benim hep düşük.
Hocam bunlara destek lazım.
Sen şey dedin ya, ben onu bir deneyelim bugün. İlk üçte G'ye tekrar 2 oluyor muyuz? Normalde bu yamada ilk 3 2'ye yetmiyordu.
Kanka olduk olduk. Dün olduk.
Ama belki farm şey totem kesmişizdir. Totemin XP'si olabilir. Asist almış olabiliriz. Anladın mı? Oradan bir XP de gelmiş olabilir.
Rakip oldu.
Onu bir...
Rakip de oldu demin.
Oldu mu işte, ben onu kaçırdım. Olduysa o zaman onu düzeltmişler. İyi bari.
Bufflamışlardır kanka. Aman biz ne yapıyoruz bot lane'e demiştir adam.
Dal hocam. Nautilus'a dal. Saldırı hızı kazanacaksın. Öyle düşün.
Farmlar vurmasın.
Dal hocam. Öldü. Devam etme. Devam etme. Flash'ın yok değil mi? Ha, flash. Adamın flash'ı varmış.
Denedim. Onu ölmem kötü oldu ama belki dedim. Okey.
Flash'ı yok.
Enigrim hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun. 4 bot crap işte öldük işte. Yapacak bir şey yok. Bak bizim şu çar çok güçlü olacak ha. Jarvan ultisini alıp tak diye kapatabilir. Nati ultisi çok iyi olur. Kalista için kimi bağladı Arda?
Ne anlamadım ya.
Ekko'yu bağlamış. Okey, o da iyi. O da iyi.
Bence Aatrox daha iyiydi ya. Aatrox'a ulaşabilirsin.
Ekko zaten girip çıkıyor. Aatrox'a daha iyi olur da o
Ya da sen de çok iyi olurdun.
kurtarmak için.
Aynen. Kötü pozisyondan kurtarmak.
Bir daha alabiliyor diye biliyordum ben de. Bazen alınıyor bazen alınmıyor.
Ne ya?
Eşya. Yanlış kişiye bağlarsan, ultini hiç kullanmadıysan galiba hedefi değiştirebiliyorsun. Yani şu an alıp beni bağlayabilir diye biliyorum ben. Denemek lazım.
Ama o satılıyor mu? İade ediliyor mu ya da nasıl oluyor ki? Arda'ya sormak lazım.
Kanka alıyorsun, hiç satış iade falan yok. Otomatik bir daha geliyor. Güzel dövüyorsun.
Dalacağım.
Dalma lan.
Gel. Dal dal. Bana güven.
Word değil be. Barikatı aldın. Çakal seni. Barikatı aldın.
Ignite aldık hocam.
Ya. <laughs> Beni hemliyorsun.
Ne yemlemesi karşım. Kill aldın. Öldün. Word.
Ki. Tamam fena. O Aatrox'umuz 2-0.
Ignite de aldık bir de üstüne.
Güzel güzel. Adam barikatı aldı ya. Eray Kol. Harbi Eray Kol diye bir şey var kanka. Farkında mısın bu arada?
Yok. E bu
İnsanlar da bunun farkına vardılar artık. Eray Kolu diye bir şeyin.
ama bak şöyle, biz ne kadar, bu arada ben bunu Adro'yla da konuştuk yani. Biz
Evet, full Eray'ı dinleyeceğim. Körü körüne Eray'ı dinleyeceğim ben bu arada.
hayır, aynen. Bizim oynayış
Yanlış bile olsa uyacağım Eray'a yani. Ne olabilir ki?
aklımda mesela ben bir olay kuruyorum. Mesela bu olayda normalde atıyorum. Yani şu an atıyorum. Adro'nun direkt dalmasını düşünüyorum. Tamam, ben mesela E attım. Adro da dalmaya başladı. Mesela ben E attığımda sen bir saniye sonra dalman bile benim o planları yok ediyor. Çünkü senin bir düz vuruşunun hasarı bile çok önemli. Mesela onu ben onu yapamadığımız zaman, ki oluyor bu da insanlık hali. Kaç senelik oynasak da kanka <laughs> zor bir şey yani bunu yapmak.
Yani.
Düşündüğümüzün aynısını oyuna yansıtmak falan.
Tabii ki.
Bunlar zor şeyler olduğu için Eray kol oluyor. Bazen Adro kol da oluyor. Mesela dün yaşadık. Biz bunu aldı dal dedi bana. Ben öldüm. <laughs> Adro'da kill çıkaramam. Aa, Eko geldi, dalalım. Sen o farmlara dal. Dalarken yukarı, ileri doğru hareket. Heh, tamam. Ah B'sini atamadı. Devam et, devam et, devam et.
Ben bir tane vurduysam eş oynuyorum.
Aynen. Şeyi de verdim.
Ben niye ölüyorum kanka artık? Ne beni kesti? Hiçbir şey bana vurmadı ki.
Sana şey vurdu. J4 vurdu.
Ulan vurmamış bile o kadar. Ben niye öldüm?
Ya canın da az ya, ne bileyim Jarvan büyük şey.
Abi birden öldük. Full candık. Jarvan tek attı bize.
Ekko da oynayamadı ya. Ekko çok işlevsiz kaldı. Biz tararız dedim. Jarvan gelecek belliydi de.
Ben full candım kanka bak. Harbi diyorum full candım. Yani fulldüm ya, böyleydim. Şu an nasıl görüyorsan can barım aynıydı.
Neyse bu Kalista kill almadı. 3 tane kill Jarvan'a gitti. Jarvan tank olsa bile Ashe Lulu oynuyoruz. Enti yani. Bizde bir tane kill ben aldım.
Eşrulu oyna da benim lane'im bitiyor yani. Bu adam bana yardım etmesi lazım.
Tamam. Rakip bot kill alamadı. Bizde bir ben kill aldım. Lane açısından bakarsak bizim için iyi oldu yani.
İyi oldu da bizim bitkinlik de gitti.
Ben buna agresif. Onların da gitti. Ekko'ya attılar. Bizim daha önemli gerçi Kalista'ya karşı ama yine iş yaparız. Sylas burada diye bekliyorum.
Çekil çekil, bir şey olmaz. Kanka.
Tamam geldim geldim. Devam et. Ona full focus hocam.
Ben alayım. Tamam o kaçtı. Note'u dodge'laması çok zevkli değil mi ya?
Evet o Q'su. Bir de
Kocaman ayı gibi bir şey ve onu dodge'layınca çok çok iyi bir şey yapmışsın gibi <laughs> hissediyorsun yani. Jarvan gelebilir şuradan EQ'le.
şey geliyor. Çık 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 çık. Fiora bizde. Onu dodge'laman lazım. Tamam ben kendim kaldım. Vur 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 vur. Tamam şimdi full devam et. Bir adım bile geri atma. Full agresif oyna. Hız vereceğim. Ya gerek yok tamam.
Note daha bizi tutan yok yok sal ona.
Tamam base'e gidiyorum. Ya da base'e gitmiyorum. Şu dalgayı itelim XP.
<laughs>
Anlamadın değil mi? Evet. <laughs> Fark ettim neyse. Sinirden mi attın onu?
Son manamla attım, Arda tutabilir.
Ya, aa, nasıl tutacak?
Aatrox öldü bizim. Devam.
Ha, o da tutmadı. Nasıl tutacak sandım da onu da tutmadı.
Kanka şey Herald girmişlerdi. Herald'ı bozayım diye attım.
Bu arada Adro şunu yapabilirsin çok iyi olur. Adamlar üstüne doğru mesela Kalista üstüne doğru gider ya hani vurdukça vurdukça.
Tamam.
Ben sana ulti atacağım. Ulti range'inde zaten adam hareket hızı yavaşlaması yiyor.
Slow attır.
Aynen.
Okey, seni anladım ama şu anda bunlar bizi yener.
Şu an yenemez. Benim W'm var. Rahat ol. Bana güven. Ignite'ın da var.
Full sendeyim. Ne dersen sendeyim.
Bana güven. Şu an
Dal dediğin an dalarım. Flash agresif hatta atayım. O kadar dalarım.
şimdi bekle. Tamam. Dal dal dal. Flash arkası bile atabilirsin. Da ben PC neyse. Kestik.
İyi, güzel işte. Aha. Baga. Aha ben Jarvan attım.
Kanka pix at, bir şey at, pix at, bir şey at.
Yok yok yok. Ha, şimdi geldi. Ben fix'i sana bastım ama Jarvan'a gitti.
Oğlum. Kanka o Jarvan ne vuruyor oğlum?
Hayvan gibi bir şey oldu. Tamam. Tamam.
Bayrak atabilir kafama. Atmadı.
Atmadı adam. O kadar uzaktan range'ini biliyorum ya.
Bu oyun PD alacağım. Bundan almayacağım. Abi çok güzel olacağız ya. Takır takır çalışacağız bu oyun. Note da öküz gibi vuruyor harbiden. O da düşünülmeli yani kanka ama. Okey. Açmadım. Koridorda işime yarıyor bu benim. Bence Word. Aldın iyi parayı.
Aldım.
Nasıl shutdown?
Aman vermiyor.
Nerede shutdown? Alo?
Ama öndeymişiz ki takım olarak. 13'e 10 oynuyormuşsun. <laughs> Yani
Kanka ben öleceğim gibi.
tamam evet ben yokum. Benim item bitti ama.
Datti Resort.
Word oldu yani. İtemim var şu an.
Kıracağım ya bu ordu. Arda geliyor.
Kır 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 kır. Baitle. Ultim var Adro. Bak yaklaştığın Arda atabilirsin. Korkma. Tam atma ya da boş.
Atamam ona, götürür şeyi. Kalista'ya atmak lazım.
Tamam çık. Aynen ulti.
Note'a daldığı an basacak ultiye, götürecek onu.
Evet. Kalista fokus oyna. Şu an full agresif oyna. Korkma. Geri adım yok.
Çalda da yok. Bu neyine güveniyor?
Tamam. Flash yok. Hit de iyi.
Yaşattığı yerde de yemesi bu arada.
Hı. Çok canın gitti ya. Yenileyebilir miyiz?
Sıkıntı değil.
Ben tanklayacağım. Tanklayacağım. Gel. Vurma. Aa, sen niye hit yedin lan? Vurdun mu?
Kanka çıktın. Bir iddia alabilirdin.
Hayır. Çıktım çünkü adam ölmüştü.
Note geldi.
İşte Nautilus'e düz vurmuşsun.
Olabilir.
Vurmazsaydın.
Olabilir. S'ye de bastım ama atak çıkmış demek ki.
Aynen o. Yani ya da W önceden miydi bilmiyorum ki.
Olabilir.
Ne oldu orada ben
W da denk gelmiş olabilirler ya. Yanlışlıkla vurduk adamlara.
ent NPT.
Bir Arda Bey verilememiş. Aferin Arda. Ben buradan bir farm...
Benim itemler
Abi o kadar aksiyonlu ki minyon alamıyorum. Yani sürekli biri ölüyor.
ama kill çıkarıyoruz. Word ki. <laughs> Kill çıkarıyoruz.
Word ama ben minyon sayımı düşük sevmiyorum ya.
Aa, kimyasal çürütücü mü ilk alsan kızgın mı? Ya kimyasal çürütücü üst üçlünün işine yarıyor şu an.
Kızgın al ya. Kızgın al kanka. Sonra kimyasal al diyeceğim de bilmiyorum.
Şu an lane'i kazan. Aynen aynen.
Sen takıl bilirsin sen.
Ya şöyle fight'larda çıkabilir miyiz yani mid lane'de fight olsa gitmemiz gerekiyor mu acaba onu düşünüyorum.
Gerekir.
Yoksa lane'de kızgın bu arada daha önemli. Ama lane'de duracak mıyız bu saatten sonra o da var. Tam Ayko arkamızda. Nore. Tamam. Atlarsa öyle int.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Tamam. Atlarsa int yani öyle bir int yok.
Aa. Kanka hayır, Ekko olmasa bile zaten öleceklerdi ki.
Evet ölürlerdi ki Ekko bir şey yapmadı.
Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım kanka.
Ya belki Allah bir tanesini al, diğerini bir tanesini ben alacağım.
Bu oyun lazım.
Şimdi bundan sonrası
Peki gel.
hem support itemi olsun.
Arda aman Ardam. Arda çıldırdı. Helal.
Aldı ama. Allah iyi.
Helal oğlum.
Tamam bu maç win ya. Bu maç win.
Gibi. Güzel bir eş oyunu eş bekleyenlere.
Win win.
Yani KALİSTA gördüğümüzde biz genelde eş Lulu'ya gidiyoruz herhalde. Ne oluyor? Kalista'nın zıplamasını yavaşlatıyoruz. Hareket hızına bağlı zıpladığı için karakter
Burada Adro ADC'lerde Kalista çok bir artış yaşadı. Fark ettin mi? Şu son bir aydır çok Kalista görüyorum ben. Çok güzeldi.
vururuz yani ustam. O range'e girmemesi lazım. Vurmayı bilin.
Kalista çok arttı.
Çekinmeyin abi. Çekinmeyin bak. Karakterinizi bilin. Tanıyın. Bu burada vurur abi. Vuracaksın o zaman. O orada vurursa alacaksın, vuracaksın.
Solo alabilecek mi? Aldın mı?
Ekko'nun klona ulti atıyordum az kalsın kanka.
50 gold geldi. 50 gold geldi bana. Sen kaç gold aldın az önce? Ama gerçi üst kuleye almışlar adamı.
Arda ulti gidiyor Emine, bir dur bakayım. Stun yeme.
Arda bizi duymuyor ki. Ama iş yaptı.
İlla lane'e ulti atmak zorunda değiliz. Bu tarz aktivitelere de ultimizi gönderebiliriz.
Şimdi benim çok merak ettiğim bir şey var Adro. Biliyor musun bilmiyorum.
Ne kanka?
Sen şimdi ultini attı. Senin ultin 3 saniye gibi bir süresi var değil mi? Hatta 4'e de bilmiyorum. O kadar diye biliyorum ben.
Kanka süresi 3.5 oluyor en fazla.
Tamam en fazla 3.5. Mesela 3.5 iken adama çarptı yeni. Sonra Sylas az önce hep buz bastı ya. Senin ultin CC'si devam ediyor mu? Yoksa hep buz bitince adam CC'den çıkıyor mu?
Ediyor ama hep buzla saymaya başlıyor. Yani iyice bekletmesi lazım, zincirlemesi lazım.
İşte zincirlemesi gerekiyor zaten. Atıyorum zincirlemedi adam. Erkenden bir CC daha attı.
Yo devam. Hep buzda o an giriyor kanka. Yani hiçbir sıkıntı yok. Zarar yani.
Çıktığında
İyice beklemesi doğru olan da.
ya onun sen demek ki soruyu anlamadın ya. Şey demeye çalışıyorum. Erkenden mi çıkıyor? Hep buz çünkü bir saniye CC. Senin 3,5 saniye. Yoksa atıyorum senin ultin devam mı ediyor? 3,5 saniye yiyor mu hala?
Kanka garip bir soru sorduğun için şu an hala cevapsızım.
Anlamadım ben. Tamam. Tamam anlamadıysan sıkıntı yok. Anlatamamış da. Allah. İyi oynamak lazım buraya. Tamam devam et. Korkma korkma korkma. No korkma.
Kanka ultim kaçtı, çaktırma, devam et.
Orada çok iyi oynadı ama satan neydi biliyor musun?
Güzel başlayıp kötü devam ettik.
Fiora takım parçası. Ay çok güzel dojladın. Fiora'ya devam etseydin bana dalıyordu ya o sırada.
Evet. Ya Jarvan'ı keserim dedim de karakter kanka bunu da vurmuş bana.
Evet ya.
Al bak daha basmadan biliyorum.
Ben
Çok az hasar yedi yani. Şu Red Smite'ın bitkinliği gidecek ya kanka. Mükemmel bir şey değil mi ya?
kanka aslında o çarp mesela nerf yemiş. Ben bugün konuştum işte önceden %20'ymiş galiba bunun şeyi %10'a çekmişler.
Bu arada ne oldu? Okan bir şey sabitlemişsin. O ne kanka? Sabitleme sistem ne aldır? O olay ne? Sadece sabitli gözüküyor. Bir şey falan mı oldu? Bir şey mi deniyoruz? Ayar mı deniyoruz? Ne ki o? Mesaj sabitlendi diyor.
Evet neymiş o?
<laughs> Benim yayıncılıkla alaka seviyesi. Kanka bota gel. Mide gel. Salla oraya. Bir şey dene.
Alta battım merak etme.
Okey. Ver hızlı kanka, öldü. Ölmemiş.
Bir daha vereceğim. Aa devam etseydin lan. Daha bitmedi kızım. <laughs> Neyse.
Kanka hem pik sen şuraya gel tabii.
Şuradan Jarvan geliyor.
Kalista da buraya gidecek.
Gider mi lan? Aha.
Messi burada ölür.
Ben arayıcıya geçmeyi unutmuşum.
Lan.
Yetmeyecek.
Kanka yetmiyor ya. Nereden çıktı bunlar oğlum? Buradan çıktı kanka Jarvan herhalde.
Aşağı. Evet. Zaten Jarvan aşağıda dedim. Ama buradan da buraya atlayabildiğini bilmiyordum. Ben burada olduğunu biliyordum Jarvan'ın.
Birden çarım hobladı kanka.
Map'ten gördüm de onu o kadar uzaktan bizi CC atacağını düşünmedim.
Enti. Enti. Allah video çektiler bize ya, sorma. Mahvolmuş bitsin, ben bunların hepsini kayda alacağım zaten. Bir sıkıntı yok. Aferin Arda. Aferin lan Arda. Arda LoL oynamaya gelmiş bugün buraya.
Bizim takım zaten.
Arda koy lan EWQ'yu. EW'ye bir şey at şuna. Ay yalandan tutturuyordu vallahi. Çakal seni.
Tamam.
Güzel güzel.
Bak şimdi şöyle yapacağım. Bir de şöyle yapacağım. Tamam.
Kanka Jarvan bize çok tilt ya. Niye öyle?
Evet.
O yokken bizi kesemezler bu arada.
Bütün
Mümkün değil kes. Jarvan yokken biz ölmeyiz. Gel rakiple de gel kanka.
bir de. Nasos'u kesebilir miyiz lan?
Hepsini keseriz.
O W range'ini atamadan.
Hepsini keseriz.
O zaman hızı verdim. Vur Adro kaçma.
Tamam, fark etti. <chuckles> Yani hiçbir şey yapamaz zaten.
Bırakır ki içeri, ne yapacak? Takır takır vururum. Note varken şurada oynadım.
Aa, Adro gel gel gel.
Fark ettin mi Eray? Bak şurada o kulenin etrafında oynadım ki hook atarsa oraya takılsın. Oraya vursun kafayı. Anladın mı?
Evet.
Nautilus falan varken bu yıkılmış kulelerin etrafında oynayabilirsiniz. Ona takılır. Sizi tutamaz yani. Etrafında bir sıfır çizin.